Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Denizli'ye teşriflerinin doksanıncı yılında anmak için o günü aynı güzellikle, aynı şuurla, aynı heyecanla yaşamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ve hepinize tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum. Tam doksan yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Denizli'mize teşrif etmişler, onurlandırmışlardır. O gün tabii ki coşkuyla, sevgiyle karşılanmış ve Denizli'mizde de bir gece konaklamıştır. Tabii ki Denizli'miz o gün bugün haliyle değildi tabii ki. O gün o günkü güzellikleriyle birlikte coşkuyla, duygularıyla karşılamış ve bugün çok şükür Denizli'miz aynı heyecanı hissediyor. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ümüzün yanında olan, Kurtuluş Savaşı'nda Denizli'mize düşmanı ayağa toprağa bastırmayan Denizli ve mücadelede her zaman yanında olmuş ve Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük mücadele ve kahramanlık göstermiş olan Denizli'mize kurucumuz Atatürk'ümüzün ziyareti çok çok önemliydi. Tabii ki o gün esas olan kurtuluştan sonra o muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmayla ilgili ortaya koymuş olduğu hedeflerdi bizim için. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün o muasır medeniyet seviyelerinin üzerine çıkmakla ilgili hedefler Denizli'miz tarafından birebir alınmış. Bugün baktığımızda ticarette, turizmde, ekonomide, tarımda, kültür, sanatta, sporda ve tabii ki şehircilikte baktığımızda örnek olan bir şehir haline gelmiştir. Gurur duyulan bir şehir haline gelmiştir. Denizli'miz o günkü verilen görevi, o günkü gösterilen hedefe el birliğiyle, güç birliğiyle birlikte koşmuştur. Ve tabii ki o koşu içinde tüm yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın geçmişteki bu vatana canını veren, şehit olan, kanıyla vatanı sulayan tüm şehitlerimizin, gazilerimizin çok büyük katkısı vardır. Alın teri döken, ömrünü vefa vakfeden ve gece gündüz çalışan insanlarımızın çok büyük katkısı vardır. Tabii ki bugün bu özgür ve mutlu bir şekilde yaşıyorsak, Kurtuluş Savaşımızın lideri, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü de minnet ve şükranla anmak ve onu her zaman kalbimizde yaşatmak da bizim görevimizdir diyorum. Tekrar aynı heyecanla, saygıyla atamıza hoş geldiniz diyoruz ve inşallah her yıl yine bu anma törenini, karşılama törenini inşallah yapmayı Allah'ım bizlere nasip etsin diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bu vekil e, Babalılar var, Masum Babalılar var ya, şimdi Pamukkale Çocuğun. Onların dedesi e, tarafından yapılmıştır Atatürk postası. İki saatte Nejat Uygur de, de, Denizli ziyarete geldiğinde etkinlik şey olduğunda.